Mübadeleli bir Kürt-Türk bölünmesi hakkında ne düşünürsünüz? Nüfus mübadelesi bir ülkeye ve insanlığa yapılabilecek en büyük cinayetlerden biridir. Utanç verici bir şeydir, kepazeliktir, suçtur. Bunun söz konusu bile olmaması lazım. Olması için bir neden yok. Çünkü Kürtler Türkiye'nin her yerinde toplumsal yaşama kuvvetle intibak etmiş olan bir zümredir. Gayet de başarılı bir şekilde intibak eden bir zümredir. Ben bunu tekrar ve tekrar ve tekrar söyledim. Nüfus trendleri göz önüne alındığında Türklerin yönetim iradesini ve becerisini 100 yıl süren Cumhuriyet sürecinin sonunda gitgide yitirmiş görünmelerinin sonucunda ben uzun vadede çok kuvvetli bir ihtimalle bu ülkeye Kürtlerin hakim olacağını düşünüyorum. Ve düşünmeye devam ediyorum. Yani 20-30 sene. Yani bütün işaretler ortada. Siyasetin ve ekonominin her alanına, her hücresine kuvvetli bir şekilde nüfuz ediyorlar ve hala nüfusları büyük bir hızla artmaya devam ediyor. Türk nüfusu azalıyor. Türklerde doğum oranı 2'nin altına düştü. Ve yalnız nüfus azalması söz konusu değil. Ulusal kimlik duygusunda bir zayıflama var, bir yıpranma var Türklerin. Kürtlerde henüz yok.